Herkese iyi akşamlar. Evet. Hazır mıyız? Başlayabilir miyiz? Buyurun hocam, genel bir değerlemeyle başlayalım.
Evet, bugün maç öncesi isteğimiz, hayalimiz günün sonunda lider olarak bu haftayı bitirmekti. Maçı kazanıp bunu yaşamaktı. Maçın sonunda bunu yaşadık. Biraz aslında son 10 dakikadaki hem oyun olarak hem rakibe verdiğimiz pozisyon olarak bunu biraz kötü bir şekilde yaşadık diyebiliriz. Yani %100 galibiyetin sevincini bu anlamda yaşayamadık ama tabii ki böyle maçlar olacak, böyle skorlar olacak ki maçın geneline baktığımızda ilk yarı özellikle 40 dakikalık bölümde çok üstün oynadık. Gol pozisyonları vardı, direkten dönen toplar. İkinci bölüme, ikinci yarıya da baktığımızda daha dengeli geçti ama yine net pozisyonlar vardı. Üçüncü golü bulmamız gerekirdi. Üçüncü golü bulsaydık daha erken maç bitebilirdi. Onun yanında bir de gol yedik duran toptan. 2-1 olunca da hem rakibi oyun içerisine dahil ettik, onları heyecanlandırdık, motive ettik. Biz de tabii ki biraz baskı altına girdik. Oyun içerisi yaptığımız oyuncu değişiklikleri hem sakatlık sonrası hem de tabii ki yorgun olan Rashica 3 gün önce bir 90 dakika oynamıştı. Onu dışarı aldık. Daha diri oyuncular kattık. Aslında oyuncu kalitesine baktığımızda topa daha çok sahip olmamız gerekirdi. Biraz bunu hedeflemiştik. Ama hem topa net bir şekilde sahip olamadık hem de defansif anlamda sıkıntılar yaşadık. Son 10 dakikalık bölüm, ilk yarının son 5 dakikalık bölümü dışında genel olarak tabii ki Galatasaray takımı oyunu daha çok domine eden, daha çok pozisyona giren taraftı. Günün sonunda 3 puanla bitirdik. Liderlik koltuğundayız. Burada kalmak istiyoruz. Bunun için de bugünden daha iyi olmak zorundayız. Bunu da net bir şekilde biliyoruz.
Sezgin Bey, mikrofonu verebilirsiniz.
Hocam galibiyetten ve liderlikten dolayı tebrik ederim.
Teşekkür ederim.
Şunu sormak istiyorum size. Sarı karttan sonra Torreira oyun dışına çıkarken aranızda bir diyalog geçti. Bayağı sizin sinirlendiğinizi gördük ekrandan ve görüntülerden. O anki diyaloğu öğrenebilir miyiz? Ve hocam şunu da sormak istiyorum. Galatasaray taraftarı Sivas'a götürülüp götürülmeyeceğini, evet cezalı ama hani takımla birlikte olup olmayacağını çok merak ediyor. Bunu da sizden öğrenmek istiyorum. Teşekkür ederim.
Şöyle tabii ki sarı kart sınırında olduğu için 4 sarı kartla cezalı duruma düştüğü için bu anlamda yani benim sinirlenmemin nedeni daha önce bir tane de aynı sarı karttan görmüştü. Kolay bir şekilde kart gördü. Yani hakemin diğer taraftan çıkartmak istemesi, onun ille ortadan çıkacağım demesi kart gördü ve cezalı duruma düştü. Buna sinirlendim. Tabii ki bazen takımlar, oyuncular plan yapar. İşte bu maç kart göreyim, bu tür bir şeyimiz de onunla ilgili bir şeyimiz de yok. Onun dışında tabii ki bu hafta cezalı duruma düştü. Yani cezalı olan hiçbir oyuncuyu zaten bir yere götürmüyoruz. Sakat olan oyuncuyu, cezalı olan oyuncuyu bir yere götürmüyoruz. Burada kalıp antrenman yapıyor. Antrenman grubumuz oluyor burada tabii ki biz maç yaparken. Burada kalıp diğer arkadaşlarıyla birlikte antrenman yapacak.
Atabey, mikrofonu uzatabilirsek.
Ata Selçuk Haber Global. Hocam öncelikle tebrik ederim galibiyetten dolayı.
Teşekkür ederim.
Benim sorum şununla alakalı olacak. 74. Dakikada değişiklikler yaptınız. 3 değişiklik yaptınız. Burada Mischo zorunluluktan çıktı. Bir de Rashica'yı çıkarttınız. Onlar çıktıktan sonra Galatasaray'da orta saha direncinin çok kaybolduğunu ve orta sahada çok kolay geçit vermeye başladığını gördük.
Hı hı.
Çünkü Rashica hem geriye çok yardım eden bir oyuncu. Mischo de orta sahada direnci sağlayan isimdi. Torreira bugün çok etkili değildi çıkana kadar da. Bunun sebebi ne? Bunu nasıl bu oyuncular olmadan çözmeye çalışacaksınız?
Hı hı. Şöyle tabii ki Rashica 3 gün önce de bir 90 dakika oynadı. Artık yorulmuştu. 4 gün sonra bir maçımız daha var. Yani 2-0 iken biraz da 4 gün sonraki maçı düşündüm açıkçası. Çünkü o maça da oyuncularımızı bir şekilde fresh halde nasıl çıkartabiliriz? Gomis yoruldu. Onu net bir şekilde gördük. Rashica'da onu gördük. Giren oyuncularımız da demin söylediğim gibi yani diri topa sahip olan genç Yusuf aynı şekilde yani oyun içerisinde değil şeyler denedi. Ara sonrası tabii ki bir adaptasyon sürecindeyiz biz de takım olarak. Bu maçın belli bölümlerindeki aksaklıkları hem lige hem oyuna hem uzun dakikaya adaptasyon olarak görmek lazım. Yani bu oyuncularla bugüne kadar aynı 11 ile bir maç oynamadık. Bugün ilk maçımızdı. Bundan sonraki haftalar bunun daha iyi bir şekilde oluşacağını düşünüyorum. O yüzden de yani değişiklikler oluyor. Net bir şekilde oyun içerisinde değişiklik sonrası bize olumlu bir etki olmadı. Orada katılıyorum. Son 10 dakikada rakibimizin özellikle uzun toplarla bulduğu pozisyonlar vardı. Pozisyona girmeye çalıştılar. Bunlarda da Defans oyuncularımızın hem yüksek düşen topları, ikinci toplar için zaman zaman doğru yerde olmadık. Bu anlamda sıkıntı yaşadık ama yani benim asıl burada kendi takımdan beklentim üçüncü golü atmasıydı açıkçası. Yani rakip üstünüze gelebilir farklı ama Galatasaray takımı özellikle rakibin üstüne gelmesini isteyen takımdır ve yakaladığında gider golü atar. Yani biz bu özellikle oyunun ikinci yarısında bu verimliliği gösteremedik. Yani gidip bizim üçüncü golü atıp maçı bitirmemiz gerekirdi. Biz bunu yapamadık.